Merhabalar dostlar, on dokuz Eylül iki bin yirmi dört tarihinde tavan ve taban olan hisseler hemen şöyle hızlıca bir göz atalım arkadaşlar. Yarın da tavan ve taban olma olasılıklarına bakalım. Şimdi arkadaşlar Etiler, C V K M D ve B S K ile B, P H O arkadaşlar bugün taban yapanlar. Şimdi işlerinde en şanssız olan B S K gözüküyor. Son yedi günlük işlem hacmi sekiz milyon sekiz yüz bin arkadaşlar, yarısı kadar tabanda bekleyen, yani satılmayı bekleyen hissemiz var gözüküyor. yüzde elli bir nokta sekiz. Arkasından C V K M'de arkadaşlar biraz daha az şanssız gibi gözüküyor. Etiler'de arkadaşlar bir nokta üç, Etiler en düşük arkadaşlar. Yarın taban olma olasılığı en düşük hisse olarak karşımıza çıktı. Arkasından da P H O L, Pera Holding arkadaşlar biraz daha düşük. Yani dediğimiz gibi sıkıntı olacak. B S K ile C V K M'de özellikle B S K yarın dikkat etmek lazım arkadaşlar. İnşallah tekrar taban olmaz. Ve gelelim tavandaki hisselere. Burada en şansları söyleyelim arkadaşlar. Bakın V K G Y O tavanda arkadaşlar iki yüz on üç milyon lot bekliyor. Ortalama işlem hacmi son yedi günlük işlem hacmi otuz bir milyon. Yani altı buçuk kattan fazla tavanda bekleyen hisse var arkadaşlar. Yarına büyük olasılıkla tekrar tavan olma olasılığı var. Arkasından Jansa var. Jansa'da arkadaşlar beş milyon sekiz yüz bin ortalama son yedi günlük işlem hacmi var. on milyon tavanda bekleyen iş, hisse var gözüküyor. yüzde yüz seksen iki ve arkasından Trilce arkadaşlar sekiz milyon işlem hacmi var. Tavanda bekleyen on üç milyon lot yüzde yüz altmış bir. Bunun dışında arkadaşlar e, diğerlerinde zaten K G Y'de seksen altı bin lot var yüzde on iki. Jansa'da on milyon demiştik yüzde yüz seksen iki. Onur Yatırım arkadaşlar yedi yüz elli dokuz bin var tavanda yüzde yirmi bir. P S D T C yüz otuz bir bin lot. O da yüzde on sekize tekabül ediyor. Selva üç yüz on altı bin lot yüzde on yediye. Elit dokuz yüz yedi bin lot yüzde yirmi beşe. PCILT arkadaşlar tavan olması yarın en düşük olan durum olarak yüzde iki nokta iki olarak karşımıza çıkıyor. altmış bin lot tavanda bekliyor ama iki milyon sekiz yüz bin işlem hacmi ortalaması var son yedi günlük. Biraz düşük. Yarın büyük ihtimal tekrar tavan olma olasılığı düşük. Bunda Trilci zaten az önce söylemiştik. T G S A S iki yüz on altı bin lot yüzde yetmiş bir. Durdo'ya baktığımız zaman dört yüz on altı bin lot, bu da yüzde on iki buçuk. Samat'a baktığımız zaman arkadaşlar üç yüz on altı bin lot, o da yüzde otuz. Forte iki yüz kırk beş bin lot, o da yüzde yirmi sekiz arkadaşlar. Cemaş'a baktığımız zaman iki milyon sekiz yüz bin lot, o da yüzde on dört olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olsun inşallah arkadaşlar. Gönül ister ki hepsi tavan tavan gitsin ama bakalım yarın göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.